Kısmı bu sefer arkadaşlar uygulamalı olarak anlatacağız size. Hep beyinden bahsettik. Elle tutulmadı, gözle görülmedi. Hep kabaca anlattık ama bugün inşallah bunları teorik kısımlarını artık uygulamaya dökeceğiz arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz bir beyin. Kuzu beyni değil mi bu? Küçükbaş, küçükbaş beyni. Teşekkür ediyoruz bu arada Melike e, kardeşinize, arkadaşınıza sponsor olduğu için ve bu konuda gerekli adımları attığı için.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar insan beyninin kısımlarını bir hatırlayalım. Kaça ayrılıyordu Sedef? Dıştan içe üç kısımda ön beyin, orta beyin, arka beyin diye üçe ayıracağız.
Orta beyin.
Biz şu an gördüğümüz kısım uç beyin, yani ön beynin uç beyin ya da beyin kabuğu dediğimiz kısım. Gördüğünüz gibi burada kıvrımlı bir yapı var. Fark ettiniz mi? Evet, bu kıvrımlı yapı beynin kapasitesi hakkında fikir verir.
Evet.
Hatta zekayı buradan yorumlayanlar da var. Fark ettiniz mi? Önden arkaya doğru bir şöyle açalım hafifçe. Önden arkaya doğru arkadaşlar bir yarık var. Biz buna ne diyoruz? Silvers yarığı diyeceğiz. Silvers. Bir de yatay bir yarık var. Onu tam olarak göremiyoruz ama arkadaşlar yatay kanallara şöyle e, burada biraz belirgin olmamış. Şöyle bir konum var. Ona da Rolanda yarığı ismini vereceğiz. E, bu buzunu dondurup çözdüğümüzde biraz dağılma riski var. Ki şeklimizde biraz dağınık duruyor ondan dolayı. Peki arkadaşlar bunu gördük. Uç beyin. Şu an beyni dıştan içe doğru örten zarlar vardı. Ne diyorduk onlara Malik?
İnce zar.
Sert zar ya da meninges, beyin zarları diyorduk.
Sert zar.
Ee, en dışında sert zar, altında örümceksi zar, içinde de ince zar var.
Örümcek zar.
Şu an bizim gördüğümüz kafatasına yapışık olan kısım neresi?
Sert zar.
Sert zardır.
Sert zar.
Şimdi sert zarı görüyoruz ama diğer iki zarı görmüyoruz.
Daha görmüyoruz.
Bunlar iltihaplanırsa ne olur? Meninges iltihaplanırsa menenjit olur değil mi? Ha, menenjit dediğimiz hastalıkta beyin zarı iltihabı. Şimdi beyni kabaca gözlemledik. Şöyle bir bakalım. E, pat diye kesilmez bu. E, şuradan yarıp bakacağız. E, burası uç beyin, beyin kabuğu. Şu arka tarafı da bunun arkadaşım nesi olur normalde? Beyincik olur. Evet, beyincik. Biraz tahrip olmuş yerler var. Bakacağız, bulacağız inşallah. Evet, güzel, güzel. Şu gördüğünüz beyaz çene tahmin eden var mı?
Omurilik.
Omurilik.
Omurilik bittiği nokta omurilik soğanı, şu şişkinlik. Hani görmekte zorlandınız ya. Aslında şöyle duruyor bu. Biraz dönmüş. Evet, şöyle. Evet, çok güzel. İsterseniz beyni parçalayarak başlamadan önce bir de alttan inceleyelim. Fark ettiniz mi? İç kısmı ak madde, dış kısmı boz madde.
Boz.
Beyin beyinciğin içi ak, dışı bozdu arkadaşlar. Buradan yararsak biz onu da gözlemleyebiliriz. Buradan e, beyin sapı dediğimiz yere gelecek orta beyinle. Şu şişliği gördünüz mü? Bak işte burası da on birlik soğanı olur arkadaşlar. Ponsu göremiyoruz. Pons içeride kalıyor. Beyincik yarım kürelerini bağlayan kısım içeride kalıyor. Peki. Oradan bir neşter alayım bakalım kızım. Aç onun birini. Neşter çok tehlikelidir. Buna dikkat edin. Evet, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan keselim.
Evet.
Kes.
Evet. Çalışmalarda arkadaşlar acele etmeyeceksiniz. Acele ederseniz ne olur biliyor musunuz?
Şeytan karışır.
Evet, şeytan karışır. Artı e, objeyi yanlış yerden keserseniz görmek istediklerinizi göremezsiniz. Evet, böyle gidiyoruz.
Evet.
İç kısmı donmuş halde. Evet. Evet. Kan tutan falan varsa e, hemen çıkabilir, tamam mı?
Yiyesim geldi şimdi. Yes me.
Evet arkadaşlar. Şöyle ayırdık. Yandan bir bakalım. Evet, yandan şöyle baktığımızda da aslında arkadaşlar iç kısmının ak madde, dış kısmının boz madde olduğunu görebiliyoruz. Bak, boz madde, ak madde şeklinde. Çok dağıtmak istemiyorum çünkü görüntüyü kaybedersek. Evet. Nasırlı cismi hatırlıyor musunuz? Evet, orada şekilde de vardı az önce. Nasırlı cismi getir bakalım oradan. Bak. Orada gördüğünüz gibi şöyle bir yer var beyazımsı. Orası nasırlı cismi. Biz onu şimdi yandan bakacağız bakın. Nasırlı cisim şurası oluyor. Nasırlı cisim. Onun alt kısmında da beyin üçgeni dediğimiz bir kısım var. Orası da aslında beynin ee, sağ ve sol lobunu tutuyor. Aslında şurada ayırdığımızda şöyle bir yapı var. Üçgene benzeyen. O kısım sağ ve sol yarımküreyi birbirine bağlıyor arkadaşlar. Evet. Ee, bu çok eskimiş bu arada Melike. Evet, kasaba söyle teşekkür edeceğiz ama e, çok eskimiş. Yine de elimizde bir numune olması açısından önemli. Yani bu kadar dağılmaması lazımdı bu e, nesne. E, sağ sol lobu gördük arkadaşlar. Beyin yarımkürelerini gördük. Orta beyine tekabül ediyor şu kısım. Şu kestiğimiz yapı orta beyine tekabül eder. Hemen onun alt kısmında bir yer göreceğiz. Hipofiz bezi diye. O kadar dağılmış ki görmekte zorlanıyoruz işin açıkçası arkadaşlar.
Şu ne ya?
Hı?
Şuradaki ne? Şu.
Evet, şu.
Şu hocam.
Evet, bakalım ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Şöyle baktığımızda evet. Şu orta beyin şurası arkadaşlar, ayırdığımız kısım. Burası orta beyin. Şu arada talamus, hipotalamus var. Bu kadar dağıldığı için kontrol edemiyorum olayı. Şu çıkıntı, talamusun öne doğru küçük bir çıkıntısı var şu arada. Parmağımın ucunda burası. Burası da hipofiz bezini işaret edecek. Yani hipofiz bezi o kadar büyük bir şey değil. dokuz tane hormon yazdık ama hipofiz bezi neredeyse küçücük böyle bir e, nasıl söyleyeyim, parmak ucu kadar bir çıkıntıdır. Hipotalamustan aşağı doğru dökülen. Beyin adeta dağıldı. Yani beklediğimiz tablo bu değildi işin açıkçası. Biraz daha canlı olmasını beklerdik.
Sponsoru.
E, beyni göremiyoruz şu an <laughs> arkadaşlar. Şu geri tarafa geleceğim şimdi. E, kesmeden görebildiğimizi gördük. Kestikten sonra çok dağıldı. Şurası omurilik. Omuriliğin bittiği yerde omurilik soğanı var. Şişkinliğin olduğu yer. Şurası omurilik soğanı arkadaşım. Evet.
Bu ne ya?
Hocam o şey ne ya?
He?
O ne öyle?
Orası.
Başka bir şeye benzettim ben.
<laughs> Dur.
Şimdi ya.
Hesaplaşmayalım lütfen.
Evet arkadaşlar, bu ne olduğunu anlatacağım şimdi. Ee, nasıl anlatacağız? Dur.
Dağılıyor ya.
Çok dağıldığı için gözlemleyemedik. Yani böyle olmamalıydı bu.
Sponsor da nasıl bir beyin getirdiyse.
Evet.
Hocam slime gibi ama.
Donup çözüldüğü için de olabilir mi ki acaba?
Ya donup çözüldüğü için olabilir ama bu gerçekten çok beklemiş şey. Ee, kızım.
Olabilir.
Hocam güneşte durdu.
Bilmiyorum hocam.
Hı. Ha?
Bir saat güneşte durdu hocam.
Ben dedim ki bakın hocam güneşe koymayın dedim.
Evet ya o şey e, iyi olsun diye yapmış arkadaşınız, hani derste rahat görelim diye.
O
Şimdi arkadaşlar burada beyincik var elimin olduğu yerde. Beyinciğin altından onu bağlayan yapı neydi, hatırlayan var mı? Ee, beyincik yarımkürelerin birbirine bağlayan pons vardı değil mi?
Evet.
Ha, ponsa doğru gidiyor aslında.
Evet.
Pons şu arada bir yerde ama o kadar dağıttı ki göremiyoruz şu an. Beyincik yarımkürelerini ortadan ikiye bölmek istiyorum. Ee, tutabilirsem şöyle. Onu ikiye böleceğim.
Şu aradaki beyazlık mı hocam?
Evet. Dur bakalım, riske giriyoruz. Bir makas attıktan sonra, bıçak attıktan sonra toparlamak zor olur ama. Evet.
Yumuşak.
Beyincin içi ak, dışı boz olur normal şartlarda. Şu beyincin yarım küreleri bak şöyle dışı.
O hastaymış herhalde hocam.
Bak şöyle bak, tamam mı? Bunu kesince ortadan yarılacak. Bizim kesmemize gerek kalmadı, dağıldı. Ee, bu beyincin iki lobu, sağ ve sol lob. Beyincin loblarını tam bağlayan noktada uç kısımda da pons vardır. Pons dediğimiz kısımda arkadaşlar şu arada kalacak. Şöyle birleştirdiğimizde. Şu gördüğümüz yapı, evet bak burası omurilik soğanı, şu şişlik. Ne iş yapıyordu omurilik soğanı? Hayat düğümü.
Evet hocam.
Kalp atışı, solunum, dolaşım, bu tarz şeyleri yönetiyordu arkadaşlar. Çok önemli bir merkez. Hayat düğümü diyoruz. Hayat ağacı demiyoruz. Beyince hayat ağacı diyoruz.
Hayat ağacı. Beyincik hayat ağacı.
O hayat ağacını size göstermek istiyorum. İnşallah şunu açabilirsek içi ağaç gibi olacak arkadaşlar. Evet.
Hangisini hocam?
Hangisini? Ortada bir şey yok diyorsun değil mi?
Osman nerede?
Vallahi yok hocam.
Evet.
Vallahi.
Hocam o şey ne?
Beyincik kayboldu ya. Kocaman beyincik kayboldu ortada.
Solunca gibi olan şey ne ya?
Evet. Acaba büyük baş mı kessek daha güzel olurdu? Bu kayboldu.
Vallahi hocam.
Hocam orası değil mi?
Hocam haftaya da getireyim mi?
Hı? Kim getirecek haftaya?
Belki ben getirebilirim.
Ee, seni bilmiyorum da öbür sınıftan birine görev verirsek e, yani bir, bir de o sınıfta keseriz.
Çok dağıttı.
Daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar. Beyin bu şekilde.
Dağıttı.
E, hala donlu buzlu yerler var içerisinde. Beynin çok böyle sert durmasını da beklemeyin. Beyin zaten yüzde doksanı su olan bir organ arkadaşlar.
Kıvrak.
Yani akışkan olması normal ama işte he, bu kadar e, don çözüldüğü için mi oldu artık?
Ama bu kadar sıvı olması hocam.
Bu kadar dağılmaması lazımdı. İnanın e, şu an ben de size karşı biraz mahcubum. Yani böyle olmamalıydı bu.
Hocam
Hocam sponsor
Peki.
estağfurullah.
mahcup, mahcup olsun. Siz niye mahcup oluyorsunuz?
Evet. Ya o da mahcup olacak bir durum yok.
Ben mi kestim keçiyi?
Evet. Evet. Keçi o kesmedi hayvan. Evet arkadaşlar.
Hocam o
Keçiye sponsor
Beyin zaten burada ne işi var hocam?
şey ne beyaz
Peki.
olalım.
rengi dediğiniz?
Şu beyaz kısım. Beyaz kısım nasırlı cisim. Bak zar gibi karşı tarafa birbirine bağlıyor bunları. Şöyle tutan o. Ön taraf şurası.
Hocam elleyebilir miyim?
Şu, şurasının ne olduğunu merak ediyor musunuz?
Ha.
Evet.
Bak tam burası.
Evet.
Şu an merak ettim.
Sanki orası orta beyin ön tarafta olunca bu ne olur? Hipotalamus, hipofiz.
Hipofiz.
Hmm, hipofizi gösterdik. Altında şu nokta gibi yer. Muhtemelen şurası hipotalamus çocuklar, tamam mı? Hipotalamus bu kısım. Hipotalamus. Evet. Onun altında küçük bir yapı göreceğiz. Şurada bir yerdeydi. Muhtemelen ona da hipofiz adını vereceğiz arkadaşlar.
Kokmaya başladı hocam.
Peki. Arkadaşlar, yani bizim hayalini kurduğumuz bu değildi. Biraz daha detaylı inşallah başka zaman bir daha bakarız. Şu an gözlemlediğimiz iç kısmının ak, dış kısmının boz olduğunu görebildik en azından. Sağ sol yarım küreyi tutan nasırlı cismi gördük. Orta beyni gördük. Şu arka tarafa omurilik soğanıyla beraber e, orta beyin, omurilik soğanı, pons üçü bir araya gelirse de beynin sapını oluşturur şöyle. Aynı bir kürek sapı gibi orada durur. Onları da gözlemlemiş oluruz diye düşünüyorum. Başka ne anlatabiliriz?
O beyin sapı sert mi hocam?
Başka beyinciğin içinde de o ak madde boz maddeyi göstermek istiyordum ama beyincik dağıldı adeta, hiç ortada kalmadı. Dolayısıyla bunu burada noktalamak istiyorum. Var mı sormak istediğimiz? Evet.
Hocam beyincik sapı dediğimiz sert mi yoksa aynı?
Heh. Beyin sapı mı? Yok.
Aynı.
Ee, şunun bak bu biraz sert. Sinirin bittiği noktadır. Burası omurilik soğanıdır. Ee, şurada pons var önünde. Yukarıda orta beyinle pons birleşiyor. Bir de e, omurilik soğanı. İkisi birden beyin sapını oluşturuyor arkadaşlar. Evet. Durum bu. Sormak istediğiniz var mı çocuklar?
Yok hocam, teşekkürler.
Evet. Beynin kısımlarını gördük. Beyin zarı iltihabı. Şimdi isterseniz hani bu kadar numune gelmiş ya.
Onu da açalım.
Şunu bir de yatay kesite bir bakalım isterseniz.
Bakalım hocam.
Bakalım hocam.
Hani evet.
Deyince merak
Ha, iyi ki kesmişiz yatay kesit. Fark ettiysen içi ak madde değil mi?
Dışı boz.
Dışı boz madde. Bunu burada gözlemleyebiliyoruz. Aynısını biz şeyde de yapmak istiyorduk beyincikten. Oraya getiremedik olayı. Ee, şurada beyinciği bulsaydık aynısı orada da olacaktı arkadaşlar ama adeta yok oldu beyincik yani.
Orada dağıldı ya.
Diyeceksiniz hocam bu yan tarafta mı? Yok, orada beyincik olmaz. Şu. Yani burası arka lob. Bu arada arkadaşlar bu bizim gördüğümüz şu yapı bizi yöneten bu işte. Bunun frontal lob bak şurası ön lob. Ee, şurası parietal loblar. Şu arkada o, o, optik lobu yani oksipital lob. Görmeyi nereden algılıyorduk görüntüyü? Görüntü şu arka kısımda değil mi? Ensenin olduğu yerde. Orada oksipital lob var. Yani optiğin olduğu, ışığın olduğu kısım. Ee, bir de şu şakakların olduğu yerlerde de işitme lobu var orada. Ee, ya da e, şakak lobu, temporal loblar bulunur arkadaşlar. Evet, diğer frontal kısımlarda gördük. Ee, görüntü bu. Peki zarları görebiliyor muyuz? Bakalım mı? Yatay kesti aldım elime şimdi. Bak, merkeze doğru giderken şurada ince bir kısım var aslında. Dışında sert zar var. İçinde e, en içte ince zar var. Beyin kıvrımlarının içini örten yerde. Yani aslında burayı mikroskopta büyüttüğünüzde görebiliyorsunuz o üç zarı. Yoksa burada gözlemlemek biraz daha zor arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Net var mı sorusu olan? Ha, Elif? E, yok.
Canınızı sağ olun hocam.
Heh. Eyvallah.